Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Sevgili dostlar, bugün Riyazu's-Salihin dersimizde sabrı öğreneceğiz. Sabırdan bahsedeceğiz inşallah. An Ebi Yahya Suheyb ibn Sinan radıyallahu teala anhu. Hazreti Suheyb ibn Sinan radıyallahu teala anhu'dan rivayet edilmiştir ki o şöyle söylemiştir. Kale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Aceben li emril mu'min. Müminin işi ne kadar da acayiptir, ne kadar da gariptir. Yani burada acayiplikten kasıt, bir şey müminin gözünde büyüdüğü zaman ve sebebi bilinmediği zaman ne kadar ilginç, subhanallah. Öyle buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Müminin işi ne kadar da gariptir. İnne emrahu kullehu lehu hayr. Müminin bütün hali, bütün durumları onun için hayırdır. Onun için güzelliktir. Ve leyse zâlike li ahadin illa lil mu'min. Ve bu bütün durumların her halükarda hayır kazanmanın, hayır elde etmek ancak müminlere hastır. Ancak müminler için var olan bir şeydir. İn asabethu serrâ'u şekera. Eğer ona bir bolluk, bereket, güzellik, rahatlık isabet eder ve şükrederse fekâne hayran lehu. Bu şükrü onun için hayırlıdır, en güzelidir. Ve in asabethu darrâ'u sabara fekâne hayran leh. Eğer ona bir zarar, bir sıkıntı isabet eder, bir şer isabet eder ve sabrederse yine onun için en güzeli odur. Gerçekten de mümin bela ve musibetlere karşı sabrettiği zaman bollukta yaşadığı rahatlık gibi hayır kazanmaktadır. Bollukta yaşadığı rahatlığa şükrettiği gibi nasıl hayır kazanıyorsa aynen sıkıntılara da göğüs germek ve sabretmek, bunu da sırf Allah Azze ve Celle'nin rızası için, musibeti verenin Allah Azze ve Celle olduğunu bildiği ve buna iman ettiği için hiç şüphesiz büyük sevaplar elde eder. Biraz bakacak olursak sabra, Sabır demek, nefsi aklın ve şer'i şerifin, şeriat-ı garranın, dini mübini İslam'ın gerektirdiği şekilde hapsetmek demektir. Yani nefis bazen haramlara yönelmek ister ve akıl Allah Azze ve Celle'nin dinine göre seni kontrolü altına alır. Yani aklını dini mübini İslam'a göre, onun kaidelerine göre düzenlersen o zaman harama karşı nefsini hapsedersin, tutarsın ve o harama girmezsin. Aklın seni şeriatın çizgisinin dışında bir şeye sürüklerse, nefsinin isteklerine götürürse ve harama daldırırsa o zaman sabretmezsin, nefsini hapsetmezsin ve Allah muhafaza günah kazanırsın. İşte sabır budur. Büyüklerden, tasavvuf büyüklerinden Zünnun-i Mısri Kuddise Sırruhu şöyle buyurmuştur. Huve tebâudu minel muhalefat ve sukutu inde tecerru'i gusasil beliyye. Sabır demek, Allah Azze ve Celle'nin dinine muhalif olan, karşı olan, aykırı olan her şeyden uzaklaşmaktır. Ve bela lokmalarını yutarken susmaktır. Yani başına bela geldiği zaman sükût etmek demektir sabır. Belalara karşı sabretmek susmaktır. Eğer konuşursak, bu bela bizim başımıza niye geldi, biz ne günah işledik ki? Allah'ım neden verdin bu belayı bana? Haşa. Böyle yaparsak o zaman sabretmiş olmayız elbette. Allah Azze ve Celle sabırlı olan kullarından eylesin, sabır ehli olanlardan ayırmasın. Tabii ki Zünnun-i Mısri devam ediyor. Ve izharul gina inde hululil fakri bi sahatil maişe. Varlık sahasında fakirlik geldiği zaman zenginlik izhar etmektir. Ne demektir bu? Evliyaullah'tan bazıları fakir oldukları halde çok güzel, çok iyi giyinirlerdi. Bu güzel giyinmeleri, en pahalı kumaşlardan elbise giyinmelerinin hikmeti sorulduğunda insanlara şu mesajı vermek için buyurmuşlar. Sizin elinizde olanlara ihtiyacım yoktur. Ben fakir de olsam size zenginliğimi gösteriyorum. Rabbul Alemin'in verdiklerinden çok memnunum. Sizin elinizde olanlara da ihtiyacım yok. Ben yalnızca sizin de herkesin de muhtaç olduğu Rabbul Alemin'e muhtacım. Allah Azze ve Celle fakirlik halinde dahi insanlara fakru perişanlığımızı göstermeyip zenginlik kıyafetiyle karşılarına çıkmayı bizlere nasip eylesin.
Tabii ki bu sabrın kerameti hakkında, güzelliği hakkında birçok ayeti kerimeler vardır. Allah Azze ve Celle şöyle buyurmuştur. Ya eyyühellezine amenusbiru ve sabiru. Ey iman edenler, sabredin, nefislerinizi ibadete hapsedin. Nefislerinizi Allah Azze ve Celle'nin taatine, ona kulluğa hapsedin ve isyanlara karşı sabredin. İsyanlara karşı meyletmeyin. Aklınızı şer'i şerifin emrinde kullanıp kötülüklerden uzaklaşın. وَجَاهِدُوا هَوَاكُمْ. Nefsinizin istek ve arzularıyla adeta bir cihat halinde olun. Öyle değil midir zaten? Nefisle olan mücahede ve mücadele büyük cihat değil midir? Ve Allah Azze ve Celle ayet-i kerimenin devamında sabiru, yani taat-ı ibadetlerle musibetlere karşı sabredin ve sabretmenizle beraber küffara karşı da nefislerinize yenik düşmemekle sabırla yardımlaşın. Sabırla birbirinize yardım edin ki küfür ehli size galip gelemesin. Onlar sizden daha sabırlı olmasınlar. Siz birbirinize sabrı tavsiye edin, sabırla birbirinizi teyit edin ve yardımlaşın, onlara karşı galip gelesiniz. Allah Azze ve Celle yine Kur'an-ı Azimuşşan'da şöyle buyurmuştur. İnnemâ yuvaffas-sâbirûne ecrahum biğayri hisab. Allah Azze ve Celle taat-ı ibadetlere ve başına gelen, kişinin başına gelen musibetlere sabreden kullarına ecirlerini ve mükafatlarını hesapsız verir. Allah sabreden kullarına ecir ve mükafatlarını, karşılıklarını hesapsız vermektedir. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنْفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ. Allah Azze ve Celle yine şöyle buyurmaktadır Bakara suresinde. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ. Biz sizi bir nevi korkuyla, vel cu'i ve açlık çeşitleriyle, açlıkla, korkuyla, ve naksin minel emvali vel enfusi ve semerat. İçlerinizden bazılarının ölmesi sebebiyle azalmasıyla, mallarınızın ve meyvelerinizin, hasatlarınızın, mahsullerinizin azalmalarıyla imtihan ederiz. Ne kadar manidar. Sanki Allah Azze ve Celle içinde bulunduğumuz şu vakti bize anlatıyor. Bazılarımız vefat ediyor ve acaba sabredecek miyiz? Hasadımız ve mallarımız, ekonomik sıkıntılarımız var. Acaba buna karşı sabırlı olacak mıyız? Yoksa Allah Azze ve Celle'ye Allah bizi muhafaza etsin isyandan bulunacağız. Acaba Allah Azze ve Celle'nin verdiği bu musibetlere karşı boyun mu eğeceğiz?
İçimize korku salıyor Allahu Teala bazı hastalıklardan dolayı. İçimize Allahu Teala korku salıyor bazı musibetlerin başımıza gelmesinden dolayı. Acaba sabırlı mı olacağız? İşte Allah Teala sizi bunlarla imtihan edeceğiz. Ve beşşiris sabirin. Sabredenlere müjdele buyuruyor. Allah Celle Celaluhu eğer bizler musibetlere sabredersek bizi müjdeliyor. Cennetle müjdeliyor. Allah Azze ve Celle cennetten ve cehennemden azat olmaktan daha büyük bir şeyle bizi müjdeliyor. Kendi rızasıyla bizi müjdeliyor. Şüphesiz ki bir mümin için Rabbul Alemin'in rızasını kazanmaktan daha büyük hiçbir şey yoktur. Allah Azze ve Celle bizleri razı olduğu kullarından eylesin. Yine Allah Azze ve Celle şöyle buyuruyor Kur'an Azimuşşan'da. وَلَمَنْ صَبَرَ وَغَفَرَ اِنَّ ذَٰلِكَ لَمِنْ عَزْمِ الْاُمُورِ. Bir kişi tarafından zulme uğrayıp da sabreden, nefsini haklı çıkarıp da zalimine karşı mücadele yapmayan ve onu bağışlayan kişiler için işte bu lemin azmil umur. Allah Azze ve Celle'nin emrettiği bir iştir. Yani Allah Azze ve Celle bazen zulme uğrandığında dahi zalime karşı boyun eğmeyi, yani ona karşı bir mücadele yapmamayı görüyor. İşte bu üstün bir ahlaktır. Elbette ki biz zulme baş eğmeyeceğiz, zulme boyun eğmeyeceğiz ama bazen de belki zalim olan da bizim kardeşimizdir. Onun hidayet vesilesi için hakkımızdan vazgeçersek o da bizden ibret alıp vazgeçebilir yaptığı zulümden. Bazı evliyaullah as-sabru alel mekarih min alametil enbiya. Kötü şeylere karşı sabretmek peygamberlerin alametlerindendir buyurmuştur. Allah Azze ve Celle peygamberlerin aleyhissalatu vesselam ahlaklarıyla bizleri ahlaklandırsın. İşte kim bir mekruh, bir kötü bir şeye sabreder ise Allah Azze ve Celle güzel hallerde ondan razı olur. Sıkıntılara, sıkıntılı anlarda sabreden kişiye Allah Azze ve Celle bolluk zamanlarında ondan razı olmak ile onu mükafatlandırır. Çünkü Allah Azze ve Celle "İsta'inu bis sabri ve salah. İnnallaha ma'as sabirin" buyuruyor. Yardım talep edin. Allah Azze ve Celle'den işlerinizde yardım talep edin. Neyle? Bis sabri. Sabırla. Ve salah ve namazla yardım talep edin. İnna Allaha ma'as sabirin. Muhakkak ki Allah sabredenlerle beraberdir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem İzâ hazebehu emrun badere ila salah.
Başına onu çok sıkan, üzücü veya acıtıcı bir ağrı, sızı, bir bela, musibet geldiği zaman hemen namaza başvururdu. Hemen namazla Allah Azze ve Celle'den yardım isterdi. Allah Azze ve Celle'den sabırla ve namaz ile, dua ile Allah Azze ve Celle'ye sığınmayı ve ondan yardım talep etmeyi bizlere nasip eylesin. Kıymetli dostlar, bugün sabrı konuştuk. Riyazu's-Salihin dersimizde sabrı öğrenmeye çalıştık. Rabbim sabırlı kullarından eylesin ve sabır ehli olan dostlarından bizleri ayırmasın. Amin. Allahu Teala'ya emanet olun.